Merhaba arkadaşlar, ben Raşit. Burak ve Hakkı ile beraber devam ediyoruz Tera rehber videosu çekmeye. Levelimizi aldık, 7 level olduk. Zırhlarımızı giydik ve şu anki halimiz bu şekil görünüyoruz. Aslında sen Hakkı böyle bir çık da bir şeyden, kameranın önünden ben bir Burak'ı çekeyim.
<laughs> Şöyle geçeyim mi?
Çık deyince oyundan çıkıyordum yalnız ha.
<laughs>
<laughs> Hadi hadi şu kırmızı görev alalım.
You have my attention.
Tekrar devam edelim.
Ben de harbiden poz veriyordum yalnız.
Ya ben şöyle yapmayı düşünüyorum hani buradan Pegos'a gidene kadar rehber videosu çekeceğim. Ondan sonra hani önemli olan videoları tekrar devam ettirmeyi düşünüyorum yani.
Yalnız ben Hakkı'yı kovalıyorum da nereye gidiyoruz?
Baba şu ilerideki kırmızı göreve gideceğiz ya.
Hakkı gelsene. Hı.
Ben oyunu çözdüm Burak yani söyleyeyim de.
Hakkı yardırıyor ya.
Oğlum M'ye basınca gözüküyor işte.
Aradan bir saat geçmedi. Hakkı çözdü yani.
İşte sen soruyorsun bunun üstüne işte.
Yalnız bu Lancer'ın kıyafetleri falan çok hoşuma gitti benim ya.
<laughs> Maksat beraber gidelim yani. Neyse.
Evet oyunda Türkler de varmış herhalde değil mi? Çok herhalde.
Oyunda aynen şu illaki böyle yazıyor işte bak. Var yani, Türkler var.
Evet.
Ya oyun oynayan Türk bayağı var.
Ne oldu ki? Ha.
Türkçesi bozukmuş hatta.
Bir tane L koymayı unutmuş mesela.
Remember this fondly.
İyi ya bir önceki bölümde ben geride kalıyordum. Şimdi siz kalıyorsunuz işte bak.
Hadi hadi devam et. Öyle şeyler yapma. Şimdi M'ye basalım, ne diyor? Şu ileride konuşacağız. Zaten herhalde şey yapacağız. Bu ilerideki yerlere gideceğiz. Bu yani haritanın karanlık bölgelerine gideceğiz. Ondan sonra
Çimler de böyle gezince aklıma biraz Tolga geldi ama.
<laughs>
Bu sefer kötü olan benim yalnız.
şu kadından da görev alalım. Ya böyle at olmayınca bir de sıkıntı oluyor.
Greetings.
<laughs> Hepsini mi alacağız?
Aynen öyle.
Helping others is a delight.
Atı da 11 level'da veriyormuş galiba. Onu da belirtelim.
Aynen 11 level'da buradan şey şehre gidince veriyor.
For the Federation, honor this memory.
Zaten hani tabii atlar süresiz.
Süresiz herhalde değil mi atlar?
Ya bu şeyle alınan oyun parasıyla alınan atlar falan da var.
İyi.
Onlar daha hızlı oluyor zaten. Speedleri falan daha fazla oluyor.
Neredesiniz?
Şöyle şunlara gideyim keseceğiz hadi böyle.
Ha, gel Hakkı. Bak hiç yardım ediyorum.
Yalnız ben
<laughs>
Lancer olmama rağmen yani levelime göre iyi vuruyorum.
Raşit kesiyor diye ben <laughs> karışmak istemedim şimdi işine.
İşte arkadaşlarınızın olmasını yani mesela 3-5 tane arkadaşsınız hani MMORPG seviyorsunuz hani bu oyuna başlamanızı kesinlikle tavsiye ederim. Çok süper bir oyun ya.
Evet.
Ha beyler şu gelin kutuları da toplayın. Kutu oldu mu sizde? Kutu görevi? 5 tane 5'te 1 oldu mu?
Yanıp sönüyor. 3'e 5 oldu kanka ben.
Aynen.
3'e 5 10 üzerindeki Split Crates midir nedir yazıyor ya.
3'e 5. O 0'a 5.
0'a 5 mi? Hemen F'ye basın burada. Şimdi büyük ihtimal 1'e 5 oldu.
Büyücü açmışız haberimiz yok.
1'e 5 oldu değil mi sizde? Ben de 2'ye 5 çünkü.
Hı hı.
Ben sizden bir tane fazla toplayayım.
Bazı görevleri hani grupta olduğumuz zaman beraber sayıyor. Mesela adam kesme görevlerini de kutu toplama görevlerini falan saymıyor ya. Gelin şuradan kutu toplayalım.
Şurada da var kutu.
Tamam onu da alalım. Bekleyin hemen F'lemeyin. Kaybolacak kaybolacak, yapıştırın yapıştırın F'yi. Yapıştırın F'yi. F'yi yapıştırın.
Hakkı geçiyor önüme, yapıştıramıyorum.
Yapışmıyor abi.
Ha.
Aa, adam aldığı için olmuyor. Tamam tamam gelin.
<laughs> Yapıştırın yapıştırın diye.
Hak oğlum bu şey değil lan. Hakkı önüme geçiyor diye alamamazlık yapmıyorsun.
Ne bileyim, anlamadığım için. Arkadaş. Ha şurada var, şurada var, gelin.
Bak bunu da alamıyorum.
Bana gelin. Şurada var bak.
Dönün. <laughs> Direkt.
Direkt basayım mı ben, bekleyeyim mi?
Bekle. Hep beraber şey yapalım. Çünkü kutu
Hakkı da gelsin. Hakkı.
Yok sen bas bas.
kaybolunca yazmıyor.
Tamam.
Bas sen.
Sen bastın başka bir yerde.
Ben başka bir yerde buldum da.
He, tabii 56 bıyık altı iş yapıyorsun tabii. Eyvallah.
2'ye 5.
Ben de 3'e 5 oldu. Gel kanka şundan.
Adam aldı yalnız.
Aynen adam aldı. Gel şunu da keselim de. Hakkı senin canavar kesme görevlerin kaça kaç?
Şu yukarıda var, gel. Raşit
Şu canavarı keselim de gidelim oraya.
de başkası alırsa diye diyorum ya.
<laughs>
Bak Hakkı koşuyor. Bizi bekle. <laughs>
Hakkı F'ye bas. Bas F'ye, ben de geliyorum şimdi, ben de basacağım.
F'ye basılı tutmak gerekiyor.
F'yi bırakmayın. İyi son anda sayıldı lan.
Hı?
Gelin. Sizin canavar kesme görevleriniz bitti mi? Supplice yazıyor. Bitti mi o görev?
Bitti. 5'e 5.
Tamam. Şimdi bundan bir tane daha toplayacaksınız galiba siz.
Kutu benim 4'e 5 şu an.
Tamam bir tane daha toplayacaksınız. Ben de 5'e 5.
Şuradakiyle 5. Gel Hakkı.
Arkadaşlar ilk bölüm biraz uzun oldu. Onu kesmeyeceğim. Direkt öyle koyacağım. Bu bölümü hani belki 15 dakika belki 20 dakika yapar koyarım.
Lan. Oldu.
Ya bu haritadan çıkana kadar herhalde 3 bölüm falan olur ya. Gelin şurada görevlerinizi verin.
For the Federation. Greetings. Helping others is a delight.
Ekstra kırmızı görevi de alın buradan.
It's an honor to help.
Sarı.
Sarıyı da alın. Sarı zaten konuşma görevi. Gideceğiz konuşacağız.
Hı. İyi, kolay.
Takip ediyorsunuz mu?
Evet. Yalnız ben sizi karıştırıyorum ya. Şu önümdeki kim? Hakkı.
Ya ben mızrak olan benim işte ya.
Şu sen.
Arkasında uzun bir şey olan benim.
Genelde neyse.
Aynen.
<laughs>
Yalnız şu atak et diyor da. Ha şu ileride bir şey keseceğiz.
Direkt şuradan atlasak ölüyoruz değil mi?
Bakayım. Atlanır mı ki oradan? Bir denesene. <laughs>
Şunu keseceğiz bak, şu kırmızı yanan var ya kafasında. Soru işareti. Oh iyi vurduk ha. Al sana kalkan. Al sana kalkan. Bir de arkadaşlarınızın olmasının güzel yanı böyle hızlıca slot kesebiliyorsunuz. Ya bu slotlar bize pek XP kazandırmıyor ama XP'niz bölünüyor ama seri seri kesiyoruz.
Görevler kazandıracak.
Aynen öyle. Şimdi bizim bu görev bittiğine göre ileri doğru yardırıcıyık. Gelin beyler.
Yalnız gerçekten bayağı bir Türk varmış burada.
Ya şeyine göre değişiyor, serverına göre değişiyor. Görevleri verelim.
Görevleri verin, görevleri alın.
Aynen, iki tane sarı ve kırmızı. Bir tane sarı, bir tane kırmızı görev olacak. Onları alın. Şurada çift başlı Kerberos keseceğiz. Yani Kerberos değil de.
<laughs>
Şimdi vergi dairesine gideceğiz değil mi bundan sonra da?
<laughs> Aynen. Maaşlarımız yatırmış mı diye bakacağız. Bankaya gidip ondan sonra.
Bir kere burada en çok maaşı ben hak ettim.
Değil mi?
<laughs>
Patrona da iş yaptı.
Yürümüyor da etmiyorsun, uzaktan uzaktan vuruyorsun.
Ama nasıl damage vuruyorum ben var ya.
Ha, bir iyi tamamdır, biz bir bırakalım bakalım ne yapacak.
Keser oğlum tek başına. Okçu fena vuruyor ya.
Aynen.
Yanına gelene kadar kesiyor. Okçunun güzelliğini.
İyi kesin o zaman biz oturalım şurada.
Hadi çöm.
Neyle çömülüyor la?
Ne yapıyorduk la?
Çömme koymamışlar abi oyuna.
Slash yazıp
Eksikliklerini de söyleyelim yani.
bir şey yazıyorduk da unuttum ya.
Ha, oluyor mu?
Oluyor oluyor. Şunu keselim. Ne yazdın lan?
İşte İngilizce bilmenin güzel yanları.
Lan vurma. <coughs> Niye vuruyorsun?
Gayet basit yani. <laughs> Sit yazdım. Slash sit. <laughs>
Ya işte aynı. Benim aklımdan gitti oğlum. Gecenin ikisi.
Ha, bizde şey sabahın 5 şey 6'sı 7'si falan herhalde.
Bırak da kafam gitsin. Ya fuck, dalga geçme benimle. Be Burak. Burak. Burak nerede lan?
Benim değilmiş. <laughs> Burak'a git tek başına kes dedik, adam çıktı herhalde.
Aa, Burak düşmüş lan oyunda. Aynen, Burak oyundan düşmüş.
<laughs> Böyle deyince de bir.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Burak gelince tekrar devam edeceğim. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Burak gelmeyecekmiş, telefonla aradı. Onların orada elektrikler kesilmiş herhalde. Kanki ya biz bu ilerideki görevi verelim.
Aynen. Şu görevleri de bitirelim.
Aynen, ondan sonra bitsin. Hani video fazla uzamasın. Tekrar ekstra 3. bölüm olarak devam ederiz bence. Çünkü hani videolar aşırı uzun oluyor. Ya sizi izlemezsiniz diye düşündüğümüzden yani, yoksa bizim için fark etmez.
Zaten
Bir saatlik, bir buçuk saatlik video da atarız yani.
devlet dairelerine uğrama işlerini zaten hızlı
That
Şurada kırmızı görevi
geçmemiz lazım.
mouth of yours looks good when it's closed.
alalım. Tamam gel. Şurada hemen konuşalım.
Bu oyun insanın sosyal yaşamını da etkiliyor yani.
Değil mi?
Konuşmayı falan böyle. Onunla konuşuyorsun falan bayağı sosyalleşiyoruz burada.
Aynen öyle. Ya biz bayağı sosyalleştik şu an. Bu kırmızı görev veriyorum. Buradan hem kırmızı hem şey vereceksin.
Such urgency. Greetings.
Sonra sarı görevleri de al kanki.
Helping others is a delight.
Şimdi şu görevleri de alalım.
Victory for Valkyon.
Veririz vermesine de almada problem var.
Ha bak şurada yan tarafta <clears throat> filiden de alacağız. Bu etrafında ünlem işaretinin etrafında ok dönenler tekrarlı görevler oluyor arkadaşlar.
You have my attention.
Hani istediğiniz kadar yapın, bitmiyor.
I have a moment for you.
Belli bir levele kadar herhalde bildiğim kadarıyla belli bir levele kadar devam ediyor.
Good talk.
Biz bunu da alacağız. Bir kere yapacağız. Şey yapmayacağız. Daha da devam etmeyeceğiz. Bak burada kırmızı görev var.
Relax. I've got it covered.
Tekrardan onu al.
I get
Sarı görev.
Aldım ben onu ama.
distracted by mirrors. See why?
Ben almamıştım zaten, onu aldım. Arkadaşlar burada bitireceğiz. Yani bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hakkı söylemek istediğim bir şey var mı arkadaşlarımız?
Yok abi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.